Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Truck Simulator Ultimate'te madendeyiz. Cevher taşıyoruz. Şırnak'tan Sivas'a doğru bir yolculuk yapacağız. Aracımızı çalıştırdık. Bugün Ford F-Max ile madendeyim. Oyunda KİRKENES madeni buldum arkadaşlar. Bu şekilde bir maden var. Cevher taşıdığınızda buraya getiriyor sizleri. Böyle acayip değişik bir kocaman bir madendeyiz. Hafriyat dorsemiz var. Tırımız sekiyor resmen. Bakın şu şekilde. Ford'umuza bir zeval gelmese bari aman. Buradan direkt ana yola bağlaması kötü olmuş. Köy yollarındaki gibi bir yerlere girsek, dağ yollarını tırmansak, yokuş insek, bir şeyler yapsak çok güzel olurdu aslında. Yolların biraz daha tabi geliştirilmesi gerekiyor.
Rota oluşturuldu.
O konuda ben de sizlere katılıyorum. Ama fena değil şu anki yapılan manzara. Sadece bu yolun çıkışında biraz böyle dağ bayır çıkma, rampa aşağı inme, biraz böyle toprak yollardan gitme olayı olsa çok güzel olurmuş. Bakın burada böyle mermer mi diyeyim artık, taş mı diyeyim, ne diyeyim. Böyle kocaman kayalar mevcut. Evet yavrum be, nasıl gidiyor, nasıl gidiyor? Arkadaşlar bu videoya üç bin beğeni gelirse bir dahaki videoda Ford F-Max ile dağ yollarına gireceğim. Toprak yollara gireceğim. Köy yollarına gireceğim daha doğrusu. Güzel bir beğeni bekliyorum sizlerden. Odun taşıyacağım, kereste taşıyacağım. Hadi bakalım beğenileri yapıştırın. üç bin beğeni çok hızlı gelsin. Yarın hemen videosunu açacağım sizlere. Şöyle bir gazlayalım. Lord. Şurada bir dijital hız göstergesi insan arıyor açıkçası. Ben Ford'da çok aradım. Şurada bir hız göstergesi olaydı iyiydi dedim. Yok. <laughs> Sağlık olsun. Mercedes'te falan var mesela, bak çok güzel yakışıyor. Bunda da olay iyiydi be. Bazı arkadaşlar yorumlarda sürekli işte başka ülkeleri aç, Amerika'ya aç, dümdüz yollar var. Sürekli bir şeyler yazıyorlar. Arkadaşlar sırayla gidiyorum. Şu anlık Türkiye'den ilerliyorum. Diğer ofislerle çok fazla işim yok. Uzun burunlu tır, Amerikan tırlarını sevmiyorum. Bu sebepten dolayı yurt dışına açılmıyorum henüz. Sakin olalım. Türkiye'yi bir uçuralım arkadaşlar. Ondan sonra bakarız devamına.
Şu an iyi gazladık. Şöyle emniyetten geçelim. Kaçta gidiyormuşuz? yüz yirmi üç. Fena değil. Dorsemiz askeri olmadığı için bu hızlar çok normal. Fazlasıyla gidemiyoruz. Sadece askeri yüke özel o yüksek hızlar, bilginiz olsun. Onu da buradan söylemiş olayım. Rampa çıkacağız lan, ilk defa görüyorum ha. Vallahi bu oyunda ilk defa rampa görüyorum bu şekilde. Şöyle ben size aracımı göstereyim. Nasıl? Şöyle beyaz yaptık. Yakışmış mı arkadaşlar? Şöyle hafriyatımız da arkada. Yakışır. Yakışır F-Max'e. Abicim çekilin. Acelemiz var hadi abicim. Acelemiz var, çık. Çık abicim. Kornamız bu şekilde. Bazı arkadaşların kornası farklıymış. Öyle yazdılar. Ne kadar doğru bilmiyorum. Yani saçma geldi bana. Benim, benim kornam bu şekilde, başkasının kornası nasıl farklı? Anlamış değilim açıkçası. Bilmiyorum. Bazı arkadaşlar öyle söyledi. Şuradan bir sola atalım kendimizi. Sıkıştırmadan. Şu rampa falan çok güzel ya. Böyle dinlenme tesisinin yokuşunu çıkıyorsunuz ya. Acayip güzel abi o rampalar falan. Çok güzel yapmışlar. Yukarıda bir de güzel manzaralı. Çıkıyorsun, park ediyorsun. Kuru fasulye pilav yiyorsun, tatlı yiyorsun, çay içiyorsun. Çıkıp gidiyorsun abi. Müthiş. Bak bu detaylar falan güzel yani. Yemeğini kendin seçiyorsun. Lahmacun var, pizza var, hamburger var, kebap var, sallıyorum, İskender var, çorba var. Hani kendin seçiyorsun menüyü. Menemen var. Güzel böyle şeyler. Ama şu yolların açıkçası bayağı bir değişmesi gerekiyor arkadaşlar. En azından biraz daha çeşitli yolların gelmesi gerekiyor. Bakın bu almış olduğum yük benim madenden almış olduğum yük. Madenden direkt caddeye çıkmamam lazım aslında. Biraz böyle toprak yollar, biraz böyle dağ yolları, biraz virajlı bir şeyler.
Sağdan çıkın.
İnsan bir bekliyor. İnşallah gelecek ilerleyen güncellemelerde bunları oyuna eklerler.
Sola dönün.
Ama şey çok güzel, onu söyleyeyim. Köy yolları harbiden on numara. Giriyorsun abi, bir tane köprü var, oradan falan geçiyorsun. Kanalda videosu mevcut zaten. İzlemeyen arkadaşlar varsa mutlaka izlesinler. Köy yollarından geçtim diye çok güzel B M C ile bir video çektim. Mutlaka izleyin.
Eğer bu videoya üç bin beğeni de gelirse Ford F-Max'e gireceğiz. Süspansiyonu biraz pert edebiliriz ama sizler için girerim arkadaşlar. Hiç fark etmez. Siz isteyin yeter. Gireriz. Açıl abi. Çekil. Bir selektör atalım şuna ya. Çık abicim. Hadi be kardeşim. Selektör kolu koptu valla. Yağmur başlayacak herhalde. Oğlum vallahi billahi havayı yapmışlar yani. Yağmur yağacağı belli oluyor. Ya kardeşim çekil be ya. Arkadaşlar kaldım burada, çıkmıyor adam. Neyse gideceğiz, böyle gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Adam çekilmiyorsa ne yapalım? Tamam, hız sabitleyiciyi açayım ben de bir dakika. Dur lan, açmadık oğlum daha. Hı, altmışa sabitledim ben de. Tamam. Aragaz çekiyor bak. Bak bak, aragaz çekiyor altmışta tutmak için. Abi sabit tutamıyor mu la? Bakalım elli dokuz altmış mı yapıyor sürekli? Yok, bas çek bas çek yapıyor. Pompalıyor bak. Pompala! Abi şunu sabit tutaydın iyi olacaktı be. altmış beş yapalım. Yok, beceremiyor arkadaşlar. O kadar tecrübeli değil. Şimdi buradan kaçıp gidemiyoruz mesela. Düz gitsem ulaşabiliyor muyuz?
Sola dönün.
Gideceğimiz yere mesela. Başka bir yere gidebiliyor muyuz? Gidemiyoruz değil mi? Kapalı oluyor genelde. Neyse biz dönelim. Şimdi arkadaşlar bazı arkadaşlar sürekli ben yanaşamıyorum kardeşim deyip deyip duruyor. Ben onlara bir şöyle normal teslimat ön seçip kolayca yanaşabilirsiniz.
Varış noktasına ulaştınız.
Ama siz inatla bu geriye seçiyorsunuz. Ben de sizler için seçiyorum şimdi. Bak. Arkadaşlar çok kolay. Bak geliyorsun. Dönüyorsun. Dönüyorsun şu şekilde. Duruyorsun. Saymadı. Şöyle dur. Saymadı. Yine saymadı. Tamam. Tamam, biraz daha düzgün yanaştıralım. Şu silecekleri bir dakika. Kapatalım. Selam abi. Kamerayı değiştiriyorsun, tamam mı? üç yüz altmışa geç. Geriye taktık. Yavaş yavaş. Aceleye gerek yok bak. Yavaş yavaş. Ufak tefek hamle yapıyorsun. Milim milim. Aceleye gerek yok bak. Bu park sensörü niye ötüyorsa.
Gel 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 gel. Şimdi sayacak. Bu kadar. Olay bu kadar basit. Yanaşmadı diye bir şey yok. Çok ufak tefek hamleler yapmanız gerekiyor. Yavaş yavaş ileri geri yapacaksınız ki yanaşsın. Evet, bazen gerçekten tam içinde duruyorsun, saymıyor, ters yön diyor, bir şeyler diyor. Onu biraz güncellemeyle ayarlamaları gerekiyor gerçekten. O konuda haklısınız. Ama mutlaka ince hamleler yaptığınızda sayıyor. Saymazsa bir şöyle dışarı çıkın. Komple yeşilden çıkın. Sonra tekrardan girin. Ama mümkün olduğunca geri geri değil de ön parkı seçin arkadaşlar. Parkı da atlamayın. Tamam, yine bir para alın oradan. Ama ön parkı seçin. Ondan sonra bakın burada dört tane altın veriyor. Bunu alın. Daha sonra burada iki kat bonus veriyor. Bunu da alın. Oyundaki paranızı katlayın. Ayrıca kanalda Truck Simulator Ultimate'de nasıl çok fazla para kazanılır, nasıl milyoner olunur YouTube kanalımda mevcut arkadaşlar. Kanaldan bakıp izleyebilirsiniz. Bu videoya üç bin beğeni gelirse bir dahaki videoda Ford F-Max ile köy yollarına gireceğim. Kereste taşıyacağım, kütük taşıyacağım, odun taşıyacağım. Süspansiyonu biraz bozacağız. Aracı biraz kirleteceğiz ama sizler için değer güzel bir beğeni bekliyorum. Umarım videodan da keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.